Nuevo Seramik'ten herkese merhabalar. Ben Ali. Şimdi mutfaklarda çok sık karşılaştığımız bir sahneyle sizlerleyim. Güzel bir yemek yedik. Ardından güzel olmayan bir tabloyla karşılaşıyoruz tabii ki. Baharatlı, yağlı bir şekilde bulaşıklar bizi bekliyor. Bulaşıklarımızı yıkarken biz ister istemez evyelerimizi kötü bir şekilde kirletiyoruz. Her tarafı tamamen kirletiyorum. Yayılmasını sağlıyorum kirin. Bu zor kirler karşısında genellikle aklımıza ilk başta yağ çözücü, çamaşır suyu gibi kuvvetli kimyasal çözücüler kullanmak gelir ve buna da mecbur kalırız aslında. Fakat burada seramik eşsiz cam yüzey sayesinde bunların hiçbirine ihtiyaç duymadan tamamen doğal yöntemlerle başta suyumuzu açıp kiri akıtıp, ki zaten görüyoruz sadece suyla bile kirin büyük bir kısmı gidiyor. Sonrasında yağlı içeriği tamamen temizlemek için ihtiyacımız olan şey basit bir sıvı bulaşık deterjanıyla köpüklendirdiğimiz süngerimizle kibarca seramik yüzeyimizi tamamen temizlemek. Bu işlem sırasında sağlığa ve doğaya zararlı olan kimyasal çözücüler kullanmadık. Devamında da şu an benim en sevdiğim aşamadayız. Çünkü her defasında tekrar aynı güzel yüzeyi sadece suyla durulamanın ardından hissedebiliyorsunuz. Bu gerçekten çok güzel bir his. Devamında da kapanışımızı her zamanki gibi yine kendi ürünümüz olan mikrofiber bezle evyemizi kurulayarak yapıyoruz. Gördüğünüz gibi sağlığımıza zararlı olan, doğaya zararlı olan hiçbir kimyasal çözücü kullanmadık. Kendisi de doğal bileşenlerden oluşan seramik evyemiz temizliğinde dahi kimyasal çözücülere ihtiyaç duymayarak bizim doğa dostu olma prensibimizi de kanıtlamış oluyor. Ben hepinize temiz, sağlıklı ve lekesiz günler diliyorum.
Nuevo de la naturaleza.